Abi kayıp.
Senin içeride o vardı ya.
Tamam girdim ya. Allah razı olsun. Erdinç. O da beni D C ediyor.
D C mi ettiriyor?
Heh. Bak. Dur <laughs> yazayım WhatsApp'tan.
Bak şimdi nasıl. Heh.
Nasıl alayım ben onu? Babanın yetişmediği yere ben nasıl yetişeyim Pamir? Bekle bir alışsınlar.
Ben bugün Okçu'nunkini kaydını yapayım ya. Olmazsa.
Yaptır yaptır.
Bir Erdinç abi benim çardan bir baksanıza.
Senin içeride X P kasıyor en son.
Bak kasamaz şimdi. Map kapandı.
Basamaz ki. Ben gireceğim beni D C ediyor. Allah etmez anla. Bak kornete düşürdü.
T S'de niye değil o?
Evde sıkıntı çıktı galiba.
Bak.
Şu tondan bir çıkamıyoruz ha var ya.
Lan Erdinç abi kornete düşürme çarı. Bak. Para o giriyor ya.
Oğlum bu Salazar o kadar mod olmuş. Bu adam oynamayı bilmiyor ya.
Dur şuna yazık.
Oynamaya bakmıyorlar ki bence.
Ya bilmiyorsa direkt yeme yapsın, kesin atsınlar abi adamı bu.
Faruk abi X P kaç?
Fatih yüzde elli birim.
yetmiş beş.
Faruk kanka bana yetkiyi verebiliyor musunuz? Yazma yetkisi özelden.
Dur ben vereyim.
Bunu Fatih yapabilir.
Tamam. Ya bende Heartless çıktı dün beyler de. Çarı da sattım. Draki alıp denesem mi bilmiyorum ya.
Verdim.
Her şeyi sattım. Asla ait hiçbir şey kalmadı.
Ee,
Denesem mi yoksa satıp
şöyle bir şey yapalım. Ben bir tane alayım basayım. Sen de Heartless'ı bas, parasını vereyim. Drake o şekilde trade ediliyor değil mi?
ediliyor kanka. Sende, sende de şey mi var?
Öyle yapalım o zaman. Önersen.
Drakim var boş.
Yok. Alırım. Çünkü Drake'im yok.
Kanka kaça kanka kaça alacaksın ki şey Heartless çok pahalı.
Fatih dört K abi.
Heartless sende yok mu?
Heartless bende var da kanka bin beş yüz teklif var. iki bin vereceksen vereyim.
Ya iki bin bir şey değil. Gelirse. iki bin bir şey değil.
Sana okey kanka, sıkıntı yok. Sen sana okeyse bana da okey. Ben kendim bassam mı diye düşündüm. Çok yükseldim. Sana vesile olacaksa bir sıkıntı yok.
Zaten yabancı değil. Atilla abi. Bi- bizim klandan zaten.
At Atilla deme, yakarım seni. <laughs> Alaaddin oğlum, Alaaddin'le ne Atilla'sı?
Yani seni kar- karıştırıyorum öyle. Arka abi Yusuf abiler gelecekler. T S geldi mi?
Vallahi ben görmedim Fatih.
O araziler yine gelmedi ha. Telefondan girecektim. Yok gelmemişler. Erdinç abi poke atak da. C yirmi dört X P event var mı yok mu abi şimdi?
Ne X P ya?
Bu Akara şeyinden yüzde yirmi beş yapmış da.
Ne akarası?
Akara kutu geldi abi.
Ne? Güncelleme yok. Yazmıyor.
Gruptakine baktın mı sen fotoğrafa?
Ya gruptaki bakmayı da paylaşmamış ki adam. Peş de atmadı girerken.
Attı bana girerken.
Bana atmadı. Page.
Vallahi ben girerken attı.
Ya o gelecekleri göster söylemiş olabilir. Yani şeyde yok ama. Yaptığı bir şey yok. Discord'da da yazmıyor.
Daha gireyim şu çara. Erdinç abi inşallah anlar. Repon olayım kurtulayım. Sıkıldım ben bu rapten. Erdinç abi bağlanıyor benim çara. Connect'e düşürüyor.
Fatih benim çocuk seninle beraber doğdu dayı. Askere gidecek, sen repon olamadın lan.
Bir olamadım. yetmiş beş abi sonunda.
Laz yapacaksan yapalım kanka senin dediğini.
Ee, reis yapalım da şu an kafam şeyde. Önce kafam. Yani met, metteyim ha.
Me Met deme. Tamam tamam kanka, sıkıntı yok. Ben buradayım zaten.
yirmi dakika var. yirmi dakika sonra geniş geniş konuşalım.
Tamam.
Ya bu Erdinç abi okey atıyorum, ona da bakmıyor anasını. Banlarsak ona bakar anasını. WhatsApp'a da yazıyorum girmedi.
Bak güncelleme paylaşılmamış daha. Güncelleme yapıl yapılmış ama paylaşılmamış.
Paylaşılmamış değil mi abi?
User disconnected from your channel.
Dur ben şu panele gireyim, turnuva kaydını yapayım.
Alo.
Alo.
Fatih, kuma mısınız, karış mısınız?
Umanız ya biz.
Bir dakika dur o zaman.
Turnuva. Archer katıl.
Neredesiniz?
Erdinç abi benim çarda.
Mad Class'tan sonra bırakalım çarları. Fatih. Bugün repon olsun çarlar.
Bak yüzde yüz olsaydım rap atlam atlatmayı denerdim rap on beş gelmiş mi diye.
Rap on beş gelmedi. Yok yani güncelleme içeriklerinde.
Güncelleme içeriklerini sen nereden görüyorsun?
Attılar ya şeye, WhatsApp grubuna. Kendileri de paylaştı galiba.
Oğlum WhatsApp WhatsApp grubuna kimse bir şey atmadı ki kanka, sen atsana onları bir ne gelmiş.
Attı ya. Dur bir dakika, telefon yanımda yok.
Öyle ha?
Telefon yanımda duruyor, alayım bakacağım. Hatta Ahmet paylaştı.
Beyler Priestler'den birinci el silahı eksik olan var mı?
O ne demek?
Ya kalkanın yanına taktığın silah.
Kanka Diana takıyorum ben.
Artı kaç?
yedi.
sekizi var iki buçuk G B'ye pazarda.
Gerek yok ya o kadar.
Ne veriyormuş? Ee, yirmi health bonus, seksen lightning damage, elli beşer de resist veriyor hepsine.
Kanka üç defans veriyor, beş H P veriyor, öyle düşün.
Bu altı okçu mu istiyordu beş mi?
Altı okçu iki prest. T P mage yasak. Amına koyayım, spell çekinden pazardan spell çekin çabuk, parası olan. Kanka spell pazarlarını bozuyorlar bak, söyleyeyim ben sana.
Niye, ne oldu?
Niye?
Spell pazarlarını bozuyorlar bak, spell çekin pazardan. Ben size söyleyeyim, parası olan çeksin zaten yetişemeyeceğiniz.
Niye? Niye olduğunu söyle bir.
Kanka ne bileyim, adam bozuyor işte, bir şeyler yapacak.
Güncellemede onunla alakalı bir şey var.
Spell'le alakalı güncelleme getirecek. Pazarları bozuyor.
Haberi de gelmiştir İbne'ye.
Bitti artık, geçti kanka. Pazarda bir tane spell pazarı kalmadı bak, <laughs> yakalamanız lazımdı.
Kalmadı ki zaten.
Yakalamanız lazım. Dediğim an çekecektiniz kardeşim.
Neden öyle oldu?
Sorgulamanız lazım. Hemen yapmanız lazım.
Aa var. Var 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 var. Dur dur dur.
otuz yedi tane var da bu işimizi görür mü ki? Alayım mı?
Çek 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 çek. Çek kanka, yapıştır.
Aldım.
Güncellemeden sonra onu daha fazla satacağım.
Oğlum, Ben tam çekiyordum, sen aldın.
Ben mi aldım? <laughs>
Bakayım başka ne gelecek?
Neyse sıkıntı yok. yüz sekiz tane var bende spell.
Kanka boxları da bozmuşlar ya. Şey boxları. Ee, içi, kutuların içeriklerini güncelleyecekler. Bak pazarda kutu yok amına koyayım.
Ar Arcane'ler mi?
İşte hepsi hiçbiri yok.
Spele kesin Akara ekleyecektir.
Akaro ekleyecektir ya.
Arkana değildir de şey ekleyecektir kanka, bu hardness madness yok ya pazarda.
User left your channel.
Server'da bu arada onlara zor ya. Bilmiyorum.
Ne zor.
Heartless Draki eklemez başka bir şey bence. Zaten Old Draki Box'tan atıyor. Diğer C R kutusundan atıyor. Draki bu sefer şey olmaz ki.
Kanka nasıl atıyor? Hardness yok pazarda amına koyayım. Kimse Draki deneyemiyor. Ha, Draki kaç tane Draki var bak bakayım.
Yok yok. Yok yok onu demiyorum ya. Heartless'ı zaten Old Draki Box'tan atıyor. Draki
Kanka atmıyor işte. Atıyor sanıyorsun sen. Atmıyor. Atsa zaten millet basar yani, pazarda olur Hardness.
anladım.
Baksana pazarda bir tane dört bin A B var, iki tane bu var. Başka yok ki.
Bana bin beş yüz teklif var şimdi işte.
Neye?
Heartless'a.
Ya olabilir. Sende mi var Hardness?
Aha.
İşte bir, muhtemelen ekleyecek kanka, haberin olsun. Yani e, sen biliyorsun da. Speller o yüzden çekti bence. İzmir'de bir yağmur yağıyor. Ananı sikeyim, böyle bir yağmur yok.
Dün de İstanbul böyle öyleydi. Adam güzel direkt çıkarmış.
User joined your channel.
C A A A. Harbi güzel direkt.
Kanka cehennem köpeğine bak.
Ben ben dün şey sattım ya. Cehennem köpeğindekini biliyorum da ben dün B S C S sattım.
B S C S de iyiymiş ha.
on beş bine gitti kanka.
Güzel vermişim B S C S.
Çok deli bu arada. Bir şey fark farkı anlatamam.
Biz seninle konuşmuştuk ya.
Kanka burada antiler malta zaten.
on beşe mi verdin onu?
Sen bana yazmadın kanka.
Yok yok, biz seninle konuşmuştuk herhalde geçen gün. Ne kadar eder diye.
Ee, on beşe verdim.
Ucuza vermişsin bu arada sen onu.
on beş iyi kanka ya. Ya şey gibi düşün. Şimdi sen büyük ihtimal al, al- alıcıydın. Al- alırdın sen onu büyük ihtimal. Değil mi? Onu so
Yani on beşe bilseydim alırdım. Biz yirmi beş diye konuşmuştuk galiba seninle.
o yok
Hatta biz dedik yirmi beşten aşağı verme diye sana.
kanka, bir kişi sordu.
Yani bu yoklukta giderdi yani o.
Vallahi bir kişi sordu. Soracak ve onu alacak kişi potansiyel sayısı bir elin parmağını geçmez diye düşünerek hızlıca verdim ben açıkçası. Hiç düşünmedim yani. Ama gönlümden geçen yirmi idi. Ağzımı yirmiden açmıştım ben. Ben yemek yiyip geliyorum, az sonra konuşuruz şeyle.
Basit. Çok bir şey yok. Ya o Draki'yi de basmak istiyorum ya ben. Emek almalı bir şey ne bileyim.
Ya
Ben, ben kendim bastım işte kanka, öyle düşün. Ne?
Erdinç abi yemeğe mi gitti ya?
Sanırım ben de yemek yiyip geliyorum.
Saat kaç? Neyse ben de dokuza kadar A F K'yım o zaman.
Fatih herkes hazır mı? Ben G M'ye yazdım. Beni ırk basacak şimdi. Kaydı yapalım, beni geri döndürecek. Ben kalmayacağım Oman'da.
Nasıl döndürecek?
Fatih ben azıcık yatıyorum. dokuzda gelirim. Alarmı kuruyorum.
Normal döndürecek işte. Herkes hazır değil mi diyorum yani.
Burada.
Ya burada olmasına gerek yok. Klanda olsa yetmiyor mu zaten?
Klanla olması yetiyor.
E tamam. Direkt kayıt yaparsın işte.
Klanla durman lazım.
Hayır.
Söyleyeyim bak sana.
Gerekmiyor. Sordum ben Talka. V S'den on dakika önce girsen yetiyor diyor. Yani V S esnasında o klanda olsan yetiyor diyor.
Biz bir saniye bir şey soracağım. Biz kaydettik seni buraya.
Nereye?
Klan, klandan çıkıp ırk ırk mı basacaksın?
Evet kanka, klandan çıktım ben şu an zaten. Irk basmasını bekliyorum. G M'nin işim var az dedi. Pazarları bozuyorlar. Beni ırk basacak, klan alacaksın. Kayıt yapacağım. Ben çıkacağım, geri geçeceğim Karus'a.
He, o panelde senin ismin gözükecek.
Evet, aynen öyle. Ya V S'de on dakika önce girsen yeter dedi Talk.
Tamam, tamam.
Ben sordum ona özellikle. Dedim ben başka ekiple oynuyorum. Turnuva için dedim arkadaşların yanına geçeceğim dedim. Tamam dedi, V S on dakika önce o klanda olsan yetiyor dedi. İyi dedim, tamam.
O zaman tamam bizim Laz abi yazdım. Nuri abi yazdım. Epilay. Faruk abi Shooter. Sinex Ahmet'i yazayım. Yaz, yazarız onu da yapacak bir şey.
Okçu için altı asas iki prest. Asas için beş asas iki prest bir mage oluyor. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum onu, onu ayarladık biz.
T P mage var mı? Gerçi Maria var, doğru.
Var var.
İyi tamam. Direkt ikisini de kaydını yap. Bir daha bir daha uğraşmayalım. Adamlara uğraştırmayalım yani. Pazar bilgi. Bak pazar bilgisi geldi.
Pazarları niye bozuyor bunlar? G M'ler.
Bak G M attılar G M'ler. Güncelleme açacağız o yüzden bozuyoruz. Kurmayın tekrar diyor.
İpliğine kurun anasını.
Kanka kurarsa kendi zararına. Adam zarar görmesin diye bozuyor zaten.
Niye paneli resetle? Niye böyle yapıyor ki tek tek?
Kanka şimdi bazı itemlere güncelleme getiriyor. Di- Yani spell'e getirecek mesela. Spellstone'u pazarların hepsini bozuyor. Buyu da sel'i de bozuyor. Sonra güncelleme getirdikten sonra işte kurarsan o senin bileceğin iş. Yani
Hayır, bu çok saçma bir şey oluyor.
ne o?
Evet, at panele resetini at. Ondan sonra içeriği değiştir. Bitti gitti.
Nasıl panele resetini at?
Panele on dakika reset açacak modeme. Güncellemeyi açacak.
Ha, komple server'a mı diyorsun?
Herkes.
Ha?
Aynen öyle.
Niye atsın ki server reset? Gerek yok ki. Zaten günce...
Pazarlar komple bozulacak.
Hayır komple bozulmuyor. Sadece hangi iteme, hangi kutuya güncelleme atacaksa onun elle bozuyor pazarını. Bu kadar kanka. Niye komple siteye reset atsın ki şeye, server'a? Eskiden de o kanka bir güncelleme yüklemek için komple reset oluyor.
Garanti olur.
Eskiden de yani Acme'de direkt aktifken yani çok elzem durumlarda atıyorlar reset. İşte komple mesela şey temizlenecek oluyor. E, diyelim ki e, örnek veriyorum o bilgisayarlar var ya, server bilgisayarları, onları falan o zaman kapatıyorlar server'ı. Geçen yaptılar ya işte. Bütün Acme kapandı amına. Bütün Deadco'su, Homeco'su hepsi kapandı.
Çok ekran bugu var ha. Aşırı şekilde.
Ekran. Nasıl bir ekran bugu var?
Adam dağın taşın içinden geçiyor görünüyor. Ok atıyor, işlemiyor.
Lag vardır sizde kanka.
Bende lag olmaz kolay kolay. Öyle.
Bende de yok.
Ben hiç denk gelmedim.
Bak, örnek veriyorum çit. Çitin içinden giriyor çıkıyor lavuk. Öyle örnek veriyorum sana.
Ha böyle yaklaşınca şey slide gibi yani.
Aynen öyle.
Ama slide atmıyor adam.
Anladım.
Light atmıyor. Ekran bugu işte bu.
Söylediniz mi G M'lere?
Vallahi bilmiyorum.
Şöyle diyeyim.
Ama yapan yani bir tek şahıs değil. Herkes yapıyor bunu.
Herkes yapıyor.
Tamam düzeltirler ya öyle bir sorun varsa. Yani bir sorun olacak bir durum varsa. Oynay oynayış engelse.
Mesela Usko slide'ını yaptığın zaman burada adam senin peşini direkt <laughs> bırakıyor. Bitti yani.
Bak Party Monster Stone'ları kaldırmamışlar pazardan ha, muhtemelen güncellemede. elli M Party Monster Stone var pazarda bir tane.
Evet, iyi topladım ben daha ya.
Sonra.
Para kalmadı.
Sonrası elli beş M.
Bir şey atmıyor ki avradını siktiğim.
Aldım diyor ya işte. Plus.
Yok ya, ben Party Monster'lardan hiç boşça dönmedim bu zamana kadar ya.
Şans işi ya.
Ben dün dün.
Bir de drop tattoo da olması lazım. Bende var mesela ha, o da. Laz'da da varmış.
Bir akşam Barcelona ne yaptı amına, Real'in içinden geçti anasını sikeyim.
sekiz pazarlar bozuldu diyor lan.
Lan dokuz dokuz açtı adam.
Ha.
sekiz pazar dediği fabrik pazarları mı acaba?
Yok. Artı sekiz upgrade. Herhalde onları bozuyorlar şu an. Ya da Rep sekizleri mi bozuyorlar? Hayır, Rep sekizleri bozuyorlar kanka.
O zaman upgrade'i düşürecekler.
Upgrade. Bak Rep sekiz olanları bozdular. Ee, G B ile satılanları şeyler duruyor. A B'liler duruyor. İki tane A B'li var. Rep sekizler bozulmuş.
O zaman bu biri şikayet etmişti.
Artı yediye bakayım.
O şikayeti değerlendirdi mi? Ne yaptı ya?
Artı yedileri de bozmuşlar kanka. Artı yedi Rabbit'leri de bozmuşlar. Artı altı Rabbit'leri de bozmuşlar. Rabbit'leri komple bozmuşlar.
Rebirth'leri değiştirecek o zaman. beşten sonra yüzde elli idi ya.
Hmm.
Onu değiştirecekler.
Yok yok. Oranı değil.
Çok iyi oldu.
Aynen aynen biz onu dedik işte. beşten sonra yüzde elli dedik. Saçma bir şey dedik, Faruk abi demişti ona.
Bu ben, bence çok iyi oldu.
Yayıncı toplantısında.
dokuz item olan elinde fiyatı iki katına çıktı şu an.
Hayırlısı bakalım inşallah. Bir yollasalar.
Çok güzel yatırım yaptığımı tahmin ediyorum. İnşallah öyledir.
Sen mi?
He ya.
Ne yaptın ki?
Şey yaptıydım. dokuz R P'ye aldıydım. Ben zaten ucuz almıştım.
Bir tane. Hı.
Bir de öyle vurursa ben dörtten almıştım.
Kasacaksın mı? dört bin lira mı?
Hı hı.
Oha lan. Ne kadar ki şu an?
on K B'den satan var. Nakit olarak yedi, yedi buçuk diyen var.
Maşallah maşallah.
Eğer öyle de olursa reis yani minimum on K.
Hayırlısı. Ben bir kola alıp geleyim ya. Böyle olmayacak.
E tabi bir tek benim öyle de olmaz o iş.
Üşüdüm. <laughs>
Ama işte karlıyım ya.
Kar cebe yakışır.
Aynen öyle. Oğlum şuraya bak. Allah kodum ölün lan. Ölün oğlum.
Ben çıkar şu Battle Cry'la hiç uğraşamayacağım.
Meçhuller yok mu? Şu an şov yapıyor ya burada. Çok rahat oynuyorlar biliyor musun abi? İki partinin mage'in iç- içine giriyor. Kal atıyorlar hemen adamların içine dans ediyorlar. Güzel var ya.
Ora neresi?
Bakalım bu C S V kalesi yıkılacak mı? Şu pederlerden.
Kanka C S V'yi biz tutuyoruz zaten ya.
E, pe pederler kay o ittifak dağılırsa patlar ha.
Kanka hiçbir şey olmaz o ittifağa. Millet girmek için götünü yırtıyor, emin ol. Geliyorum ben beş dakikaya.
Yalnız abi.
Ya orayı yıkmak için karşısında bir ittifak daha olması lazım. Yoksa ittifak yani bir iki, iki kişiyle üç kişiyle bir partiyle bozulacak bir şey değil orası.
Ne yapıyorsunuz ya? Ne var ne yok?
Yok.
Fatih niye oyuna girmedin?
Abi sen misin içeride? He?
Evet ben ya. Niye girmedin içeri?
İki kere D C ettim, konneke düşürdün sen beni.
Hayır. Kendisi otomatik mi connect'e çevirdi? Ben dur çıktım.
Aynen.
Ben girmedim mi?
Fatih, bir ittifakı bozmak istiyorsan o ittifakta atıyorum e, kim var?
Hırsızlık oldu.
Şinit, Schnitzel Polizei değil mi?
Aynen.
Ne yapacaksın, ne edeceksin? Gerekirse on milyon N P kaybedeceksin. O adamı oynayacaksın. iki ay, üç ay, beş ay her neyse. Bak bakayım ondan sonra ittifak alıyor mu?
Bir gün işte, bir gün işte ben viziyon oynadım abi. Bana C S V'de iki gün hiçbir şey yapmadık abi çocuk. çocuk. Bir kere B F'de ya kestim abi. P M'den bana ana bacı söyledi. Sen misin böyle yapan? Daha da peşini bırakmıyorum abi C S V'de çocuğun. Nerede görürsem peşine sürüyorum. Sen bana küfür edersin hadi.
Ya çocuk çöp ya. O viziler zaten ben yuka öbür klandayken de aynı boktu. Şimdi de aynı bok. Neyine güveniyor onu da bilmiyorum.
Yok abi ben aradım onu. Buradan tanı tanıdığım meşler numarasını aldım. Adana'da oturuyormuş. Senin kafanı koparım adam.
Nerede oturursa otursun hiç fark etmez ya.
He. Ben dedim kime küfür ediyorsun yavşak dedim. Telefonda söyledim abi. Hiç dedi, telefonu kapattı yüzüme. Ben iki üç kere söyledim ona. Telefonu kapattı yüzüme. Direkt.
Ha, itemleri güncelleme kesin geliyor ya. Benim pazarım niye bozuldu lan?
Geliyor. Yemeğe bozuyor, kuruma.
Ya Warrior'unki bozulmuş ya.
Tamam kurmayın abi, güncelleme attığı için.
Diyeceğim ki zaten. Dragonlar pazarı bozulmuş da o yüzden. Dragon pazarı.
Abi iyi kasmışsın.
User joined your channel.
Teşekkür ettim vallahi. Erdinç abi.
Ha, kaç? yüzde seksen mi olmuş? yüzde yetmiş beş mi?
Selamünaleyküm.
Selamlar.
yetmiş beş.
Selam.
Güzel, güzel mis.
Ama bir oynayamadım. Fener maçı ne durumda ya?
Ahmet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, klandan çıkma sakın ha.
Hadi.
Neden?
Seni okçuya yazacağım.
Okey ama iyi bakalım.
Dur. Şu çocuk da gelsin, klanı alayım. Şu bütün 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 kayıtları bugün bitireyim.
Bak Fenerbahçe önde. Göztepe'de atmış.
Hmm.
Tavuğunu, tavuğuna edeceğim şimdi ya.
Bi-
Abi Real Madrid maçı çok güzeldi ya.
Ben ona koronavirüs oynamıştım gelmişti.
Bizi
Bütün upgrade pazarlarını bozdular. Bütün hepsini amına koyayım.
Abi gelsene M C.
evet evet.
Ben alayım klana.
Oğlum korona direkt oyuna res atsalar ya.
Düzelt.
Bizim Stellar'ı yazdın mı Fatih?
Ne?
Okşuya Stellar'ı. Okşu V S'ye.
Sordum. Merdi mi?
Benim yerime onu yaz yazmadıysan.
Mer'de ben indim sordum, benim işim var dedi çocuk.
He tamam o zaman.
Ben şimdi hepsini